Ayaz. Gel oğlum. Karizmatik üçkağıtçı. Gel Ayaz. Ayaz gel. Ayaz. Şeyin üzerine çıktım da neyse. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Gül Ali. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güzel ve güneşli bir günden herkese hayırlı günler. Bugün bugün akşam nasip olursa teravih ve sahur var. Yani yarın Ramazan'ın ilk günü. Şöyle hava güzelken ve yerimiz de çok rahatken bir video yapayım dedim. Kusura bakmayın, biraz da rahatsızım. Sesim biraz bozuk çıkabilir. Tekrar boğazlarım, e, bademcik falan, balgam sürekli. Sıradan ortalığın hastalığı işte. İnşallah daha iyi olacağız. Burası neresi? Burası önce bizim köyü göstereyim arkadaşlar. Bizim köy orada bakın. İlk iki üç ev gözüküyor. O ileri doğru devam ediyor köy. İşte sallamadan. Orası bizim köy. Burası da komşu köy olan Fenk köyü, Çat köyü, Tokat'ın Fenk köyü, Çat köyü. <coughs> Fenkli derler, Çat'ta derler. Çat Belediyesi'nin arazisindeyiz. Bu sene burası, burası herkçilik salı. Herkçilik ne demek? Ee, yeni üyelerimiz için ve şehirde yaşayan insanlarımız için küçük bir açıklama yapayım. Herkçilik yani bu sene bu, bu arazi hiçbir yere ekilmeyecek. Buğdaydır vesaire. Hiçbir şey ekilmeyecek. <coughs> Kusura bakmayın. Tamamen doğal bir şekilde hayvanlarımızla otlatacağız. Genelde bu köyün yaylacıları bu sene hep bu tarafa gelir. Şu an için erken. Nisan'dan sonra Nisan'dan sonra gelirler. Ya da Nisan'ın içinde gelirler. Belli olmaz. Birisi şuraya yaylaya durur. Birisinin ağılı şurada. Birisi buraya gelir. Birisi şuraya gelir. Yani beş altı tane yaylacı. O köyün yaylacıları buraya gelecek bu sene. Biz de hafif otlar kabarmışken, kimse de yokken gelip biraz güdelim dedik. Ve bir geçimizin ağrısı var. Kuzlamaya çalışıyor ama henüz bir gelişme yok.
İnşallah oğlak, oğlağı ters değildir. Rahat bir doğum gerçekleştirir. Kolay bir doğum gerçekleştirir. Ne kendi canı yansın ne de bizi uğraştırsın. Bu da Azap oğul şey evet Ayaz oğlan pardon Azap Azap'ın kardeşi. Çengelini de taktım. Kırmızı keçeli. Bugün rahatız. Normalde ben hafif dün de hava yağdı. Hafif bir yerde böyle şeylik var ama bugün güneşin alsın, yarın gider gelirdim normalde ama yarın da Ramazan'ın ilk günü. Bu dağlardan buraya gelmesi biraz sıkıntılı. Çünkü ormanın içinde kabarık otlar var. Yani daha iri otlar var. Onlara kaçıp dağılıyor bunu aşağı. O yüzden toplaması zor. <clears throat> Bugün ağzımız açıkken, yani oruçlu değilken bugün gelelim dedik. Yarın geldiğimizde ayağa alışkın olur. Direkt gelir. Bir sıkıntı olmaz. <coughs> Boğazımı da mahvetti. Hafif de terliyim. Montu çıkardım. Montu hemen geri giyeyim. Bugün buradayız arkadaşlar. Akşama kadar yan gel yat. O hesap bizimki bugün. O yüzden bir sıkıntı yok bugün. İşte geçimizde sağ salim kuzlarsa. Sahar. Kızım. İnşallah ters değildirsin. Oğlan ters değildir. Bugün başka ne yapacağız arkadaşlar? Burada bir tekne var. O tekneyi yıkayacağım. Keçilerimiz temiz su içsin. Bizim Hacı Ahmet pek bu tekne yıkama işlerine pek bakmıyor. Genelinde tek olduğu için. Aha, bu keçi de kuzluyor. Biz bugün ayvayı yedik. İnşallah başka kuzlamaz bugün burada. Çünkü buraya bizim taraftan traktör gelmiyor. Mecbur elimizde ta aşağıki yola indirmemiz lazım. Bu da kuzlayacak. Teknemizin başına varalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu tekne Hacı Bayram'la Keziban Yılmaz hayratı iki bin yirmi birde yapılmış. Allah hayırlarını kabul etsin. Çok güzel bir şey bu. Evcil hayvanlar için çok, hani Allah razı olsun. Şimdi bunu güzelce bir temizleyelim arkadaşlar. Ondan sonra inşallah ara ara yine göstereyim ben size. Evet.
Ha, tamam. Bura nasıl öyle?
Buranın ucunu biraz kapalı yapmışlardı. Kırdık, açtık. Arkadaşlar. Şimdi temizlemeye devam.
Birden biri koysa <laughs> yanlış anlar.
<laughs> Ömer seni arıyor galiba.
Kim?
Ömer. Bak. Burada aynı şekilde hortum ucunu da kapatmışlar.
Alo. Merhaba. Videomu tam tekne yapıyordum. Tekne yapıyordum.
Biraz uğraştıracak bu tekne bizi.
Burada.
Şöyle gidiyoruz arkadaşlar.
Aa, video çekiyor. Video çekiyor video. Ha.
Niye açmamış telefonu söyle bakayım. Hası.
Aktarla değil.
Gelsin bele doğru.
Gel bana doğru gel.
Demliği al da geldi. Demlik yoktu. Katmer var, demlik yoktu.
Katmer var. Katmer var, demlik yok. Demlik al da gel. Katmer var, demlik yok. Demlik al da gel. Kat, katmer var da demlik yok.
Ne diyor?
Demliği al da gel. Katmer yani.
İyi geldi gel. Ben gelirim bele doğru de.
Abim gel belki.
Yanaş yanaş. Aktarlı'ya doğru yanaş. Ya bu yana doğru gel işte. He tamam, neredesin şu an?
Bu saatte davar mı koyuverilir lan? Bizim davar doydu bile. İşte ah.
Şöyle yaylaya buraya mı gelelim?
Bu geçi susamış. Geldi. Su azaldı ama olsun. Burayı da açtı Hacı Ahmet. Yapıldı yapılalı hiç yıkanmamış buralar. Çünkü yıkanmış olsa bu delikler açılırdı. İki sene. İki senedir. Neyse devam temizlemeye. O geçimiz kuzladı arkadaşlar. Ben iki bekliyordum o geçiden ama bilmiyorum şu an. Gidip bakacağım. Bir mi iki mi? Bir gibi gözüküyor. Evet. Maşallah. Tekrar yatmaya çalışıyor mu? Yine mi var acaba? Bir anne yıldız oğlak. Maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. Abiler, amcalar, ablalar. Kim ne gözle bakarsa Rabbim on katını versin. İyiliğine de kötülüğüne de. Rabbim kimsenin emeğini zayi etmesin, zayi ettirmesin. İnşallah bu sene bereketli bir üretim olur. Ve seneye daha bir hevesli, daha bir gayretli inşallah devam ederiz. Ben bir tane daha var diye tahmin ediyordum aslında ama şükür sağlam olsun, bir tane olsun. İkizler genelde ufak oluyor. yüzde yetmiş sekseni ufak kalıyor hep. yüzde yirmilik bir oranı büyüyor. Gelişiyor ama diğerleri ufak kalıyor. <coughs> Teknemizi temizliyoruz. Deliklerini açtık güzelce. Keçimizi buzlattık. Diğer keçimiz araziye açıldı. Yayılıyor. Burası şu kısım arkadaşlar. Şu ortadan bu tarafı diyelim. Bir kırk elli tane kaldı kuzlayacak. Yani kırk kırk beş tane falan kaldı kuzlayacak. Gerisi e, körük ve erkek, şey, erkek de var. Yani körük dedim geçen sene ne ola? Geçi bu sene çebiş oldu artık, oğlağı gördüler. Yarısı yani bir kırk kırk küsür tane falan kaldı kuzlayacak. Diğer kuzlayanlar evde. Onları babam gelip gidiyor. Yemleyip, emzirip, emziriyorlar. Emziriyorlar. Sonra yemliyorlar. Sonra öğlenden sonra çıkartıyorlar. Bir üç dört saat gidiyorlar. Köyde kırım yapılıyor şu anda. Kırımdaki o ağaç kesilen yere götürüyorlar. Ondan sonra akşam em, yemliyorlar gelip. Sonra da emiştiriyorlar. Tamam, bitiyor onların işi de. Biz de akşam altı altı buçuk gibi iniyoruz bunlarla. Bugün bayağı zorlanacağız. Niye? Çünkü bizim köyden buraya traktör yolu yok. Şu şu bu alt dereye dereden var. Dereden geçiyor. Mecbur bu dereden bu aşağıya. Elimizde götüreceğiz oğlakları. <coughs> Eşimiz de kuzladı. Maşallah diyelim. Rabbim nazarlardan esirgesin. Bu videoyu da bu güzel anla, güzel anla sonlandıralım. Bir keçimiz daha vardı. Doğurmak üzereydi. O ne yaptı bilmiyorum. O ileri gitti. Yani onun sancısı yeni başlamıştı. Belki kuzladı, belki şuradayken sancısı vardı. Gitti o ileri. Bazen keçilerde şöyle bir ahlak var. Mesela buraya kuzlamaz. Gider şu ağaçların içine kuzlar. Yani kendi doğası gereği, yani ne kadar e, evcil de olsa yabani bir içgüdüsü koruma şeyi var. Yani yaban hayatından korunmak için içgüdüsel bir korunma statüsü var. Yani yüzde altmış yetmişi böyle doğuruyor. Gidiyor. Mesela buraya değil de, mesela bunun gibi tarlanın ortasına değil de gidiyor şuradan aşağı iniyor. Hiç bilemiyorsun bile. Eğer daha önceden gördün, sancısı olduğunu fark ettin, ettin. Yok edemedin. Şurada mesela sancısı var. Hiç görmedin, etmedin. Oradan aşağı iniyor. O oyumun ağaçların içine kuzluyor. Sen sesini duydun veya da eksikliğini hissettin, buldun buldun. Yoksa bulamadın.
Ertesi gün oğlakla birlikte çıkıp geliyor. Bu sene başım, başımıza gelmedi ama önceki senelerde çok geldi. Mesela keçi kayıp. iki üç gün sonra peşinde oğlakla çıkıp geliyor. Kurda kuşa rast gelmezse. Gelen de oldu, gelmeyen de oldu çok. Bu keçi kuzlamamış daha. Şu keçiydi. Ha bu keçiydi. Ha bu keçiydi. Şu ağacın. Şu ağaçla şu keçinin ortasındaki keçi. O keçi doğuracak. İnşallah o da hayırlısıyla doğurur. Bir tane olsun, sağlam olsun, bizim olsun. En güzelleri sizlerin olsun. Nice güzel videolarda bulaşmak dileğiyle arkadaşlar. Abiler, ablalar, emmiler, amcalar, teyzeler. Kimler kimlere bakıyorsa kardeşler. Rabbim kimsenin emeğini zayi etmesin. Hangi işle, hangi sanatla uğraşıyorsan uğraş. Ama Rabbim emek zayılığı vermesin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.